Merhaba, bugün zamana meydan okuyan bir klasik olan Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatı kitabına dalıyoruz. Dale Carnegie'nin efsanevi eseri. Eğer ilişkilerinizi geliştirmek, saygınlık kazanmak ve iletişim becerilerinizi güçlendirmek istiyorsanız, bu kitap tam size göre. Haydi, anahtar bilgileri birlikte keşfedelim. Bir sahne hayal edin. Yeni bir işe başladınız veya yeni bir sosyal ortama girdiniz. İnsanlarla bağlantı kurmak istiyorsunuz ama sohbetleriniz sönük kalıyor, fikirleriniz fark edilmiyor ve etkili olamıyorsunuz. Peki, insanları kazanmanın gizli bir formülü olabilir mi? İşte burada Dale Carnegie devreye giriyor ve güçlü ilişkiler kurmanın altın kurallarını sunuyor. Peki, dost kazanma ve insanları etkileme sanatı bize ne öğretiyor? Kitap, üç temel alana odaklanıyor. İnsanların sizi sevmesini nasıl sağlarsınız? İnsanları kendi düşüncenize nasıl ikna edersiniz? İnsanları nasıl liderlik ederek yönlendirebilirsiniz? Ders 1. Eleştirme, takdir et. Carnegie, eleştirinin insanları savunmaya ittiğini ve olumsuz sonuçlar doğurduğunu söylüyor. Bunun yerine içten ve samimi takdirin ilişkileri güçlendirdiğini vurguluyor. Ders 2. En güçlü kelime nedir? Tahmin edin, bir insanın kendi ismi. Carnegie, insanlara isimleriyle hitap etmenin, dikkatlerini çekmenin ve güven kazandırmanın en etkili yollarından biri olduğunu anlatıyor. Ders 3. Karşı tarafın ilgi alanlarına odaklanın. Kendi hikayemizi anlatmak yerine karşımızdakini konuşturmak çok daha etkili. Carnegie'nin tavsiyesi, etkili bir konuşmacı olmak için iyi bir dinleyici olun. İnsanların hikayelerine, tutkularına ve fikirlerine ilgi gösterin. İşte gerçek bağın sırrı bu. Dale Carnegie, Abraham Lincoln'un nasıl olağanüstü bir lider olduğunu anlatıyor. Lincoln, en büyük düşmanlarını bile dostlarına dönüştürebiliyordu. Peki, bunu nasıl yaptı? Doğrudan eleştirmek yerine empati kurarak, dinleyerek ve içtenlikle yaklaşarak. İşte Carnegie'nin ana mesajı da tam bu. Karşınızdaki kişiyi anlamaya çalışırsanız güçlü bir etki yaratabilirsiniz. Bu kitap bize bir temel gerçeği öğretiyor. Sağlam ilişkiler kurmanın anahtarı, insanları değiştirmeye çalışmak değil, onları gerçekten değerli hissettirmektir. İsimlerini hatırlayın, samimi bir şekilde takdir edin, gereksiz eleştiriden kaçının ve gerçekten dinleyin. İşte Carnegie'nin sihirli formülü bu. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, mutlaka Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatı kitabını okuyun. Daha güçlü ilişkiler kurmak ve sosyal becerilerinizi geliştirmek istiyorsanız bu ilkeleri hayatınıza uygulamayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Sizce insan ilişkilerinde en önemli olan şey nedir? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.